Zülal Kalkandelen, 7 Kasım 2021, Cumhuriyet. Demokrasiyi baltalayan liderler. Biden hazırlık içinde. 9-10 Aralık'ta Amerika'nın düzenleyeceği sanal demokrasi zirvesi için çalışmalar sürüyor. 3 gün önce Amerika merkezli medya kuruluşu Politico'da bu konuda bir haber yayımlandı. Zirveye davet edilen hükümetlerin listesi henüz resmi olarak açıklanmasa da etkinlikle ilgili olarak bir takım belgelerin sızdırıldığı anlaşılıyor. Haberde aynen şu cümle yazıyor. Türkiye ve Macaristan gibi bazı ülkeler davet edilmemiş durumda. Çünkü liderleri ülkelerinin demokratik sistemlerini yıllardır baltalıyor. Politico'nun yayımladığı davetli ülke listesine baktım. Amerika ile birlikte 107 ülke veya hükümete 2021 Demokrasi Zirvesi'ne katılımcı olmaları için çağrıda bulunulmuş. Avrupa ve Latin Amerika ile birlikte Afrika'nın bazı yoksul ülkeleri de davetliler arasında. Katılan ülkelerin liderlerinin 3'er dakikalık konuşma yapacağı tahmin ediliyor. Ben Amerika'nın demokrasicilik oyununu yutanlardan biri değilim. Seçimlerin elitler arasında güç paylaşımı şeklinde yapıldığı hiçbir ülkede gerçek anlamda demokrasi olamayacağını biliyorum. Belki ifade özgürlüğünün ve yargı bağımsızlığının bir ölçüde var olduğu ülkeler denilebilir bunlara. Türkiye araya giren dışişleri görevlilerinin, elçilerin çabasıyla zirveye son anda davet edilir mi bilmiyorum ancak bu durum, şahsım devletinin yarım yamalak işleyen sistemi nasıl dibe vurdurduğunu bilen kimseyi şaşırtmaz. Zaten 25 yıl önce demokrasi bir tramvaydır, gittiğimiz yere kadar gider, orada ineriz diyen Erdoğan'ın o tramvaya bindiğine inanacak kadar kullanışlı aptal da değiliz ama bu vesileyle konuyu biraz irdelemek istiyorum. Kara para aklama ve terör finansmanından gri listede yer almak. Daha geçen ay Uluslararası Mali Eylem Görev Gücü FATF, Türkiye'yi kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldı. FATF Başkanı Marcus Pleyer bu karar açıklandığında Türkiye ile ilgili olarak şunları söyledi. Ciddi sorunlar bulunuyor. Bankacılık, altın ve değerli taş ticareti ve emlak gibi yüksek riskli sektörlerin denetimi bunların içinde. FATF, Türkiye'nin insan hakları örgütlerinin hükümet destekli olmayan organizasyonlara yönelik kaygılarının da farkında. Türkiye, IŞİD ve El-Kaide gibi Birleşmiş Milletler'in terör örgütü olarak tanıdığı gruplara öncelik verip riskleri de hesaba katarak terörizmin finanse edilmesine karşı yaptırım uyguladığını göstermelidir. Ne ilginç ki iki Türk askerinin yakılma görüntülerini çektirip servis ettiren ve yargılandığı davada tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilen IŞİD'in Medya Bakanı Ömer Yetek'in Türkiye'de ticaretle uğraştığı daha geçen ay ortaya çıktı. İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı 3 şirketinin olduğu belirlendi.
İki askerin yakılma fetvasını veren, 2012'den bu yana yasa dışı şekilde Türkiye'ye girip cihatçılar için para transferini sağlayan IŞİD kadısı Suriyeli Cemal Abdülrahman Alvi ise Gaziantep'te yargılandığı mahkeme tarafından yurt dışına çıkmama tedbiriyle tahliye edildi. Daha sonra bu tedbir de kaldırıldı. Alvi hakkında iki Türk askerinin şehit edilmesine ilişkin Kilis'te bir soruşturma olduğu ancak henüz bir dava açılmadığı İsmail Saymaz'ın yazısıyla gündeme gelince tepkiler yükseldi ve sonunda Alvi tutuklandı. Bu iki örnek bile bu konudaki laçkalığı göstermeye yeter. Türkiye'nin demokrasinin olmazsa olmazlarından ifade özgürlüğü, yargı bağımsızlığı, basın özgürlüğü ve hukuk devleti gibi başlıklarda ise karnesi o kadar utanç verici ki son 19 yılda AKP döneminde olanları anlatmaya kalksam değil bu köşe, tüm sayfa yetmez. İğneyi kendimize batırıyoruz elbette ama çuvaldızı da unutmuyoruz. Taliban gibi bir terör örgütüyle işbirliği yapanların düzenlediği demokrasi zirvesine Avrupa Birliği'nin terör listesindeki PKK'ya yıllardır destek verenlerin ve FATF'nin gri listesinde yer alan bazı ülkelerin de katıldığını düşünürsek, aslında Amerika'nın elinde değnekle organizasyonunu üstlendiği bu zirvenin de sanal dünyada gerçekleşecek bir demokrasicilik oyunu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Amerika'nın elindeki öyle bir değnek ki, bir ucunda emperyalizm, diğer ucunda siyasal İslam olan bir değnek. Ülkenizde laikliği açıkça çiğneyip hukuk devletini ve ekonomiyi çökerttiyseniz pisliğe bulaşmamanız olanaksız. Zülal Kalkandelen.